Kediler ve köpekler için çip takmak, evcil hayvanların kimliklerini belirlemek ve kaybolmaları durumunda sahiplerine ulaşmayı kolaylaştırmak için yaygın bir uygulamadır. Kedilere ve köpeklere çip takma süreci hakkında bazı temel bilgiler. Mikroçip, Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde çalışan veteriner hekimler ve veteriner sağlık teknisyenleri tarafından yapılabileceği gibi, imzalanan protokol kapsamında serbest veteriner hekimler tarafından da uygulanıyor. Çip takma işlemi, genellikle bir veteriner kliniğinde gerçekleştirilir. İlk adım, evcil hayvanınızı veterinerinize götürmektir. Veteriner, hayvanınızın sağlığını değerlendirecek ve çip takma işlemi hakkında size bilgi verecektir. Mikroçip seçimi. Veterineriniz, uygun bir mikroçip seçmeniz için size yardımcı olacaktır. Mikroçipler genellikle tıbbi sınıflandırmalarıyla birlikte gelir ve hayvanın cildine yerleştirilir. Mikroçipler genellikle R F I D teknolojisini kullanır ve bir tarayıcı tarafından okunabilir. Anestezi ve uygulama. Çip takma işlemi genellikle ağrısızdır, ancak bazı hayvanlar için rahatsızlık verici olabilir. Veterineriniz, hayvanınıza hafif bir anestezi uygulayabilir veya lokal anestezi ile çipin yerleştirileceği bölgeyi uyuşturabilir. Ardından, mikroçip, enjektör veya özel bir aplikatör kullanılarak hayvanın cildine yerleştirilir. Genellikle boyundan veya omuz bölgesinden enjekte edilir. Kayıt işlemi. Çip yerleştirildikten sonra, veterineriniz hayvanınızın çip numarasını kaydetmenizi isteyebilir. Bu numara, hayvanınızın kimlik bilgileriyle ilişkilendirilir. Genellikle, çip numarası, evcil hayvan veri tabanlarına kaydedilir. Bu veri tabanları, kaybolan hayvanları bulmak ve sahiplerine ulaşmak için kullanılır. Bilgileri güncelleme. Çip takma işleminden sonra evcil hayvanınızın bilgilerini güncellemeyi unutmayın. Eğer bir adres veya telefon numarası değişikliği olursa, bunu çip veri tabanına bildirmeniz önemlidir. Bu şekilde, hayvanınız kaybolduğunda doğru bilgilere erişilebilir. Çip takma işlemi genellikle hızlı ve kolaydır. Veterineriniz, evcil hayvanınızın ihtiyaçlarına ve sağlık durumuna bağlı olarak daha fazla önerilerde bulunabilir.